Şaşkova, Naz, yüksek top, Logan. İlk sayısı Logan Tom'un. Starovic oyuna giriyor. Spacer. yirmi bir on yedi. Şans anı ve sayı. Sayı Fenerbahçe'nin yirmi iki on yedi. Sonuncusu da kimin ki de buna bir örnekti. Nihan, Naz, Logan. Logan'ı karşılamak çok zor. Çünkü o da rakip yarı alana bakıp boşluğu görüp oraya vurabilen çok tecrübeli bir oyuncu. Amerikalı smaçör. Amerikalı yine geliyor. Bir etkili servis daha Logan'dan bakın. Bu top da çıkmıyor. Logan Tom müthiş oynuyor. Amerikalı smaçör. altı etkili servis. Bakın ne büyük sıkıntı. Rabita Bakülü oyuncular. Sarı lacivertli ekibin Popovic görüntüde. Naz kullandı servisi. Osmokrovic, Zukova, Osmokrovic, avuç içi. Logan ve zorlukla da olsa çıkardı topu. Naz'la Nihan. Zukova ters tarafa. Osmokrovic ters elle vurmak zorunda kaldı. Nihan, Naz, yüksek top. Logan arka alanda Osmokrovic'ten top dışarı gidiyor. Logan. Amerikalı oyuncunun vuruşu bir sıfır. Mamadova, Nihan yine kusursuz karşıladı Naz. Fabiana, Nihan dublajda da başarılı. Kim? Yüksek top. Logan arka alanda Popovic. Zukova, Osmokrovic yükseliyor. Çok zor pozisyon. Logan hücum şansı. Naz, Logan, plase. Osmokrovic elini soktu ama topun temas etmesine engel olamıyor sayı Fenerbahçe'nin.